Ada ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyorum.
Barbie'yle mi oynuyorsun? Ya bu halinle sen de mi deniz kızı olmaya karar verdin? Mayosunu giymiş. Ada bir sorunumuz var.
Ne oldu?
Ada deniz kızları kuyruklarını kaybetmiş. Hadi gel birlikte arayalım bulalım.
Tamam.
Ada görsen nasıl ağlıyorlar. Koş koş koş. Bulursa bir tek Ada bulur arkadaşlar. Biz deniz kızlarının kuyruğunu ararken siz de kanalımıza abone olup hemen bu videoyu beğenin lütfen.
Evet.
Hadi gel soralım bakalım.
Deniz kızılar kuyruğunuz nerede?
Ada gerçekten bilmiyorum. Kayboldular, yoklar. Nerede yıkadınız peki? En son banyoda yıkıyorduk. Ya Ada banyoda yıkıyorduk diyor. Barbie Rüya Evi'nin banyosuna bakalım bence. Koş bak.
Tamam.
Koş koş koş. Allah Allah. Aa, şaşkınlar mıdır nedir? Ada aç bakalım duşakabini. Kuyruk burada. Allah Allah.
Kuyruk var da su kabininde. Kuyruğunuzu buldum.
Ya duşakabinin içindeymiş. Allah Allah çok şaşkınsınız. Ne? Duşakabinin mi? Ay orada mı bırakmışım ben? Evet orada bırakmışsın. Peki seninki nerede? Benimki de orada mıydı Sedoş? Yo orada değil. Ada orada mı?
Orada değil.
Allah Allah. Ada Barbie Rüya Evi'nin arkasına bakar mısın? Belki oradadır.
Orada da yok.
Yok mu? Hadi gel odaya gidelim bakalım o zaman. Belki onu da odada bırakmışlardır şaşkınlar ya. Kız dur. Bak ya koştu gitti. <laughs> Ada ne yapıyorsun? Gel buraya. Ay dur lambayı yakayım. Karanlık olmuş burası. Heh. Nerede bulacağız biz bu odanın içerisinde Ada kuyruğu? Arkadaşlar siz deniz kızlarının kuyruğunu görüyor musunuz? Ya gel gel çadırın içinde şeye soralım. Elsa'ya soralım. Şu uzun saçlı Elsa galiba.
Elsa.
Çevir bakalım helikopteri şöyle bana. Elsa.
Elsa.
Efendim ne oluyor?
Deniz kızının kuyruğu nerede?
Deniz kızının kuyruğu mu? Ya az önce bir tanesi buralarda geziyordu. Ya kesin burada bıraktı Ada, biliyor musun? Allah Allah.
Evet biliyorum.
Ada ben bir gölge görüyorum. Çadıra bakar mısın şuradaki cebine? Kız nereye korktun? Ne oldu?
Cebi var.
<laughs> Arkadaşlar gölge görüyorum deyince korktu.
Cebi var. Ama pembe bir şey var orada.
Bak bakalım. Bak. Ya gel hadi gel. Dur dur. Elsa'yı da alalım. Elsa'yı da alalım. Beni de alın. Evcilik oynuyorsanız beni de alın. Tamam tamam.
Elsa kuyruğu musunuz?
Koş <laughs> Ada. Ya şaşkın korktu ya.
Ama kuyruk yok yine.
Ya ne yaptın kuyruğu? Kız düşürdün mü? <laughs> Arkadaşlar yolda kuyruğu <laughs> düşürmüş. Ben de diyorum bir şeyin üstünden geçtim ama diyorum neyin üstünden? Hadi gidelim de takalım ya. Deniz kızı. Aa buldunuz mu kuyruğumu? Tabii ki. Hadi bakalım.
Bu da kısa olan benim, bu senin.
Hadi bakın. Kuyruğunu tak tamam.
Tamam sen otur tak anneciğim. Ada benim kuyruğumu da takın lütfen.
Tamam taktım.
Tamam tamam. Ada kuyruğunu çabuk takmalıyız. Ada sen de deniz kızına dönüşeceksin galiba. Sana da bir havuz mu hazırlasak ne yapsak?
Tabii ki de deniz kızına dönüşeceğim.
Aa!
Dadı gel.
Hayır hayır cadı gelmez ya. Hadi hadi sen tak. Sen tak kuyruğu. Evet öyle çevir. Taktın mı? Şimdi taktın mı? Aferin sana. Hadi diğerini de tak.
Bak.
Ben şöyle havuza koyayım bir tanesini. Hemen suyunu döküp sen de deniz kızının kuyruğunu tak anneciğim.
Taktım.
Gel bakalım deniz kızı.
Ses geldi.
Hemen hemen bize su lazım. Yoksa kuyruklarımız kuruyacak.
Benim de suya ihtiyacım var.
Tamam tamam. Ya iki tane ayrı havuz niye yaptık biz bunları hiç anlamadım. Çıkar bakalım, çıkar çıkar.
Çıkarttım.
Eteğini de çıkar. Bak ya bebeği baş aşağı yaptı arkadaşlar. Başım döndü benim ya. Döner tabii ki çünkü Ada seni baş aşağıya tutuyor. <laughs> Ada ne yapıyorsun? Nasıl çıkartıyorsun? Bebek bakıcısı da olur mu Ada senden bilemedim şimdi. Koy onları bak oraya attı. Neyse tamam yatır hadi. Ay çarpıştık. Ya kafama dikkat edin. Tamam. Yıka yıka Ada iyice yıka.
Kafana su geldi maalesef.
Evet maalesef su geldi. Suyun rengine bakar mısınız? Ne kadar kirli şu anda. Çünkü hep boya akıyor. Allah'tan boyalar çıkıyor. Evet yıka bakalım iyice. Yüzünü yüzünü anneciğim. Evet şöyle şampuan dökelim saçlarına. Şampuan sık anneciğim saçına. Anneciğim hala beze sıkıyorsun şampuan. Dur şöyle suya da atayım şöyle. Evet. Şöyle foşitik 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 arkadaşlar.
Fırlıyor resmen.
Evet resmen fırlatıyorum şampuanları. Çünkü anca arınır. Ay suyun kirine bak. Ada iğrenç olmuşsunuz siz. Yıka.
Ay elleri de köpük oldu.
Gelsin gelsin senin ellerin de köpük olsun Ada. Zaten senin ellerin de kirli. Heh, şöyle güzelce göbüşünü falan. Evet evet bastır iyice. Bastır bastır. Ne oldu? Ya bas kızım karnına mı bastır diyorum. Şöyle yani birazcık şöyle hep bastırarak <laughs> yıka diyorum. Arkadaşlar Ada konuyu yanlış anladı. <laughs> Tamam. Tamam tamam hadi yeter bu kadar. Evet yıkayın bakalım iyice.
Uy huyu.
Sırtını da şimdi şöyle çevirelim. Bacaklarını düzle bebeğinin. Bebeğinin bacaklarını düzle anneciğim. Evet düzle bakalım. Evet şöyle güzelce sırtını da. Heh. Ben de suyu dökeyim arkadaşlar. Ay suyumuz da az kaldı Ada. Yani bir an önce temizlemen lazım. Evet iyice iyice bastır anneciğim. Evet. Oldu mu, tamam mı? Temizleniyor mu?
Hayır.
Ay arkadaşlar burada kaldı. Ne oldu, geçmedi mi sırtımdakiler? E geçmedi tabii Niloya. Şu hale bak.
Bak.
<gasps> Kafasında bile var. Nasıl çıkacak?
Ay sen hadi.
Ay Niloya dedim, kafam karıştı.
<laughs>
Evet benim adım Alyoş, Niloya değilim. Tamam tamam. Her neyse artık kızlar yani benim de kafam karıştı sonuçta.
Artık onlar daha sonra geçer. Ada bebeğinin bacaklarını düzle kızım. Bebeğin bacağı ayrılıyor. Tamam, kafasına da dökelim artık. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok halyosum.
Evet.
Bana ceza var.
Alyoş, neyse ki saçları temizlendi.
Annem.
Ama size ceza vereceğim, az kaldı. Çikolataları yedirmeyeceğim size. Yedirmeyeceğim size, çikolata falan yok. Ne güzel ben size çikolata getiriyordum. Tut şöyle. Tamam. Havlusunu almadık Ada. Tamam Alyoş burada beklesin. Koş havlusunu almaya. Koş koş. Öyle köpüklü köpüklü gidilmez Ada. Kurula elini, dur. Dur bir dakika, şuradan su alayım. Uzat ellerini. Uzat bakalım, öyle köpüklü köpüklü gidilmez. Heh, tamam. Heh, şöyle yap. Tamam. Hadi gel. Alyoş'un havlusunu da alalım. Koş koş koş. Çok acelemiz var. Ay ne güzel piknik yapacaktık. Ben size piknik hazırlıyordum. Ne oldu? Başımıza neler geldi ya? Hayır orada değil havlu. Bak burada. Burayı aç. Aç böyle, şurada olacak bak. Evet burada bir yerde olacak arkadaşlar havlumuz. Allah Allah. E nerede havlu?
Nerede?
Altta altta Ada. Evet altta altta. Geçir bakalım. Koş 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 koş. Şöyle saralım Nilo'yu da aklayalım paklayalım. Tamamdır. Sen tut havluyu, ben vereyim Nilo'yu sana. Gel bakalım Nilo'ya.
Yine bile dedim.
Ay Nilo'ya dedim. Tamam. Sen tut havluyu, ben Alyoş'u sana vereyim. Sar bakalım. Tut. Tut bebeğini sıkı sıkı. Tamam. Hadi içeriye gidelim. İçeride kurulanın bakalım. Neyse ki banyo işimiz de bitti. Evet. İyice güzelce kurula. Koltukta kurulayabilirsin anneciğim. Ya şuraların da haline bak ya. Ne hale geldi buralara da bak. Burada bir de maske var. Bak ne güzel yiyecekler getirmiştim ben size.
Aa.
Evet. Nasıl temizlenecek şimdi bu duvar?
Arkadaşlar şimdi Barbie için bir bavul hazırlayacağız.
Bavul mu?
Evet bavul.
Tatile mi gidiyorsunuz?
Evet tatile gidiyoruz.
Ay Barbie de çok şanslı ya. Ama bavul içerisine düdük mü koyacaksın?
Evet Barbie çünkü giderken polis olacak.
Polis mi? Aa çok ilginç.
Çünkü tersi Barbie ile polis oynamak ister.
Ama Allah Allah, ama tatile gidecek dedin bana.
Böyle. İşte böyle bir.
Tamam, bir tane tişört koyuyor arkadaşlar. Ada kendi kendine Evcilik oynuyor.
Bir tane de atlet.
Evet, bir tane atlet.
Atletimiz var. Böyle de kıyafet.
Bir Barbie elbisesi.
Galiba elbise değil de üst.
Yo, o elbise. Koy koy, bol bol kıyafet koy. Ada tatilde Barbie'ye lazım olur. E Barbie daha giyinmemiş.
Şimdi Chelsea'ye kıyafet.
Evet, Chelsea'ye bir elbise. Aa, tatil için gerekli olan ne o? Ne o? Neydi o?
Tenis raketi.
Tenis raketi. Evet, tatilde bol bol tenis oynasın, değil mi?
Ve düdüğümüz.
Evet. Evet. Trafik polisi olacakmış Barbie. O yüzden düdük alıyormuş yanına.
Bir de güneş gözlük.
Bir adet güneş gözlüğü.
Bir de ayakkabı.
Evet, birer çift ayakkabı.
Bir de şişe.
Şişe. Su şişesi mi?
Galiba evet. Suyumuz.
Tabii ki tatilde lazım olur su şişesi.
Bir de bir tane daha ayakkabı.
Evet, bence tatilde topuklu ayakkabı yerine düz bir ayakkabı tercih etmeniz çok daha iyi Ada.
Bir de güneş gözlüğü daha, bu da tersiymiş.
Evet, o da Chelsea'nin güneş gözlüğüymüş.
Şaka yaptım. Bu da bir ters.
<laughs>
Bu da Chelsea'nin çantası.
Evet, Chelsea'nin çantası mı?
Evet.
Ben o Barbie'nin çantası zannediyordum.
Şaka yaptım Barbie'nin.
Ve tatil için bir not defteri.
Evet.
Günlük mü tutacak yoksa Barbie?
Evet, günlük tutacak.
Bakayım, bakayım not defterine bir bakayım.
Not defterimiz kalemle.
Evet. Kalemli not defteri. Ada şurada bir elbise kalmış. Bence onu da bavula koymalısın.
Tamam.
Evet. Tatil çantası.
Son olarak da böyle bir şeyimiz kaldı.
Son olarak da
Bunu da koyalım. Bunu da koyarsak bitti.
işte tatile hazırsınız. Hadi iyi tatiller o zaman adacığım size.
İyi tatiller.
Bence Barbie'ni de giydir ama çıplak çıplak Barbie ve Chelsea çıplak çıplak tatile çıkmasın bence, ne dersin?
Çıkarız.
İyi hadi bakalım, siz bilirsiniz.
Bavulumuzu alıyoruz.